Arkadaşlar merhaba. Bugün elimizde Prosev'in 7192 model numaralı kadın motosiklet montu var. Bu montun internette, YouTube'da videosu olmadığını fark ettim. Sizlere göstermek istiyorum. Hani satın almak isteyenler olur diye. Öncelikle renklerinden bahsedersek siyah ve kırmızı renkte. Kırmızı renkleri gayet hoş ve canlı. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şuradaki detaylara baktığımızda önden arkaya doğru uzanan bir rengi var. Yani önce dışından başlayalım istedim. Şöyle ön yüzeyi gösterecek olursak şuradaki fermuarı ilk hissiyat açısından söylüyorum. Gayet kaliteli bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Öyle kolay bozulabilecek bir yapısı yok açıkçası. Ayrıca montun kumaşı çok güzel bir hissiyatı var ve gayet kaliteli duruyor. Hani yıpranmalara karşı, soğuğa karşı dayanıklı olacağını düşünüyorum. Mont 4 mevsim arkadaşlar. İçinde harici bir tane daha şey çıkıyor. Poları var. Şöyle fermuarını açalım. İçini gösterecek olursam size. Ya içi de çok güzel aslında. Montun içini açtığımızda sağ tarafta staff yazan, hani buraya bir şeyler koyabileceğiniz bir bölme var. Şöyle gayet sağlam bir kumaşı var bakarsanız. Ayrıca su geçirmez olduğunu tahmin ediyorum. Yani şu tarafı böyle bırakmışlar ama şurası gayet sağlam bir kumaşı var. Ve şurada da cep telefonu ibaresi var. Buraya da telefonunuzu koyabilirsiniz. Yine buradaki gözümüzde şu anda bütün telefonları içine sığdırabilecek bir gözü var. Bir cebi var diyelim daha doğrusu. Ayrıca 4 mevsim olduğu için 4 mevsim özelliğini sağlayan şey şu aslında. Yani bunu çıkarıp takabiliyorsunuz. Şurada fermuarı var. Şuradaki fermuarı çıkarttığınızda motosiklet yazlık olmuş oluyor. İçinde fileli bir bez var. Bu fileli bez sayesinde de hava geçirgenliğini artırarak yazın terlememenizi, çok sıcaklarda bunalmamanızı sağlıyor. Sertifikalarını koymuşlar. Impact Defense System Inside diyor. Yani çarpışma defans sistemi içinde diyor. Protection falan var diyor. Test edildi diyor. İşte 2012 ve 2014'te testlerden geçmiş bir mont elimizde. S beden şu an kullandığımız mont. Yani biz monttan çok memnunuz arkadaşlar. Görüntüsünden işte ne bileyim, biz kışın da kullanıyoruz bunu. Hani kışın karlı havalarda bile gezdik bununla. Tabii içine yine kalın kıyafetler giyerek ve bizi üşütmedi. Şöyle korumalardan bahsedeyim size. Şimdi korumalarımız şu şekilde. Yani motosiklet ceketlerinde bunlar standart olarak geliyor. Yani standart demeyeyim de çoğunda var yani. Benim montumda da var. Şurada böyle bir şöyle üçgen elmas şeklinde diyebileceğimiz bir korumalığı bulunuyor. Bakayım bunu gösterebilirsem size. Şöyle aynen. Şuradan zaten montu yıkamak istediğinizde, bu da bilginiz olsun, bunları çıkarmak zorundasınız arkadaşlar. Çıkarmazsanız deterjanlar bu koruma ürünlerini bozabiliyor. Bilginiz olsun. Şöyle koruma, ya sünger gibi bir şey ama düştüğünüzde bu sizi koruyan şey bu. Yani şöyle göstereyim size. Size diyor 30-35 santim boyutunda diyor. Yine testten geçen şeyleri var. Sertifikaları var. Bunu da bu şekilde geriye takalım.
Takıp çıkarması da öyle çok sizi yoracak bir şey değil yani. Yine korumalarımıza devam edersek şurada omuzlarda da aynı biraz önce gösterdiğim sünger benzeri madde burada da var sizi korumak için. Şuradaki kumaşlar esneme, hani hareket kabiliyetinizi artırma amacıyla koyulmuş şeyler yine burada da var. Böyle bir akordeon gibi. Ayrıca gece görünürlüğünüzü artırmak için şu kısımda ve şuralarda gördüğünüz yansıtıcılar da eklenmiş. Ön kısma bakarsak yansıtıcılar hususunda şurada ve şurada da yine yansıtıcımız var. Ayrıca şunlar da gece birazcık da olsa parlıyorlar. Şurada da bir H2O proof diyor, yani su geçirmez diyor. Evet, gerçekten de su geçirmiyor yani. Hani şarıl şarıl yağmurlarda da gezdik. Belli bir süre su geçirmiyor. Şurada kolu genişletebiliyorsunuz. Ayrıca montu yıkayacaksanız yine dikkat etmeniz gereken şuradan içindeki 4 mevsim olan şeyi buradan çıkartıyorsunuz. Harici yıkayabilirsiniz. Ya bununla yıkamanızı tavsiye etmem. Yıkayacağınız zaman bunu çıkartın. Bunu ayrı, ona montu ayrı yıkayın diye tavsiye ederim size. Prosev'in bu montu güzel yaptığını düşünüyorum. Şu kısımda yakanızdan rüzgar girmesini engelleyen şöyle bir cırcırtlı bir mekanizma var. Yani bu aslında güzel bir şey. Buraya bir şeyler de, şuraya mikrofon falan da takılabilir hani. Motovlog çekmek istiyorsanız. Şu kısımda, omuz kısmında omuz bölgesini daraltabileceğiniz bir şey var ama bunu çıkaramadım. Şu tarafı deneyeyim. Yani omuz bölgesini şunu şuraya alıp biraz daraltabiliyorsunuz. Yani omuzu daha sıkı olsun istiyorsanız ama evet, biraz zor da olsa çıkardım. Ya biz hiç bunu kullanmadık ama şöyle omzu biraz daha daraltıp daha sıkı bir giyim konforuna yaklaşmış olabilirsiniz. Ayrıca bunun bel daraltmaları da olması lazım. Motosiklet ceketlerinin hepsinde olur bu. Şu kısımda bel kısmını açıp bedeninize göre daraltabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Atıyorum bazen ya insanın vücudu gerçekten her gün birbirini tutmuyor. Bazen yemek yiyorsunuz, karnınız şişiyor. Bunu açarsınız yani. Öyle bir iki tarafta da var bu arada. Şurada da var. Evet, biraz önce talihsiz bir kaza yaşasak da videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size bel daraltma kısımlarını göstermiştim en son. Şurada yine küçük detaylardan bahsediyorum. Skin Engineering diyor. Yani bu da deri mühendisliği. Ne demekse bizim derimiz mi, bunun derisi mi bilmiyorum. Derimizi koruma sebepli olabilir. Ceplerinden bahsedelim arkadaşlar size. Bizim kullanımımızda bir cebin fermuarı kırılmış. Şu anda fark ettim. Yani bunun kırılması birazcık şu anda beni üzdü açıkçası ama yapacak bir şey yok. Bu cebimizin de arkadaşlar su geçirmez olduğunu görüyoruz. Gayet güzel bir detay. Cebinize para koyarsınız, telefon koyarsınız, bir cihaz koyarsınız. Bozulmaz, su geçmez. %100 garantili mi bilmiyorum ama yani <laughs> H2O proof diyor. Burada da bir su geçirmezlik ibaresi var. Bunu da yine size göstermek istiyorum. Yani cep detayına eklemişler. Su geçirmez olduğunu iddia ediyor.
Son olarak ön fermuarda şöyle bir güzellik var. Sürekli önünüzü açıp kapattığınızı düşünelim. Cebinize bir şey koyuyorsunuz, alıyorsunuz. Belki ne bileyim bir yere girip çıkıyorsunuz. Fermuarla uğraşmak yerine buraya cırcır mı denir buna, cırt bant mı ne? Ondan koymuşlar. Şöyle kapatıp açabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Hop, şunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yaptık mı 10 numara. Şu altı da böyle ferah oluyor. Yani önünüz bu şekilde kapalı olmuş oluyor. Bu da bayan kullanımı için bence çok iyi düşünülmüş bir detay. Son olarak demiştim ama tekrar sonun sonu olarak şurada el kısmınızı daha da daraltabileceğiniz bir yine cırt bantımız bulunmakta. Yani bu da kışın kullanımlarda hava girişini engellemek açısından çok iyi olur diye düşünüyorum. Şurada da farklı bir kumaş kullanılmış. Bu da sanırım düşmelerde bizi zaten motosiklette kazalarda en sorunlu şey şu: düştüğünüzde bir yeriniz de kırılıyor ama daha kötüsü sürtünmeden dolayı yanıyorsunuz. Yani çok yüksek sıcaklıklarda sürtünmeden yanıyorsunuz. Bunlar da sürtünmeye dayanıklı kumaşlar. Motosiklet ceketlerinde en önemli detay o. Yani sürtünmeye dayanıklı olması lazım. Yani tulumlara baktığınızda mesela MotoGP, işte ne bileyim motor yarışçılarının tulumlarına baktığınızda sürtünmeye karşı çok dayanıklı olduklarını, yanmaya karşı dayanıklı olduğunu görürsünüz. Bu detay da o sebeple eklenmiş diye düşünüyorum. Montumuz böyle. Görüntü olarak çok tatmin edici arkadaşlar. Kesimi de çok iyi. Ben İtalyan kesim diyorum. Şu kesim de çok hoş duruyor gerçekten. Şöyle bir kesim var. Ben kesimini de çok beğeniyorum. Hoş bir tasarımı var. İçini de açtığımızda yine şurada da güzel bir görüntü bizi karşılıyor. Bu 4 mevsim sıcak tutacak olan iç kumaşı. Montumuz bu şekilde. Siz montu beğendiniz mi? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.